Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sihirbazlık numarası yapacağız.
Evet, tabii ki ben, bensiz olmaz. Bensiz olmaz.
Ben ve kuzeni Ali. Bugün sihirbazlığı Boran yapsın, ben yorumları lütfen yazmayı unutmayın.
Bensiz olmaz hiç yani.
Ama bugün Boran yapıyor. Evet, şu an yere düştü. Kalk çabuk. Ve hazırsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet Boran, oraya geç. Hayır hayır onu bırak.
Donmuş mu?
Evet ve videoya başladık.
Evet arkadaşlar, e, o e, sihirbazlık kanalımıza geldik.
İllüzyon yapacağız. Biraz daha yaklaş.
İllüzyon yapacağız böyle.
Bir, iki, üç. Başla. Yap. Evet başla. Hop.
<laughs>
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi sihirbazlık numarası tamamlandı. Büyük bir başarıyla bitirdik. Ve bir sonraki videomuzda ben sihirbaz olacağım ve daha değişik şeyler deneyeceğiz.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Hepinize görüş, hepinize bay bay. Görüşürüz.